Eylül Eren günaydın.
Günaydın.
Bugün neden bahsedeceğiz?
Dişteki şekil bozukluklarından ve çürüklerden.
Çürük. Peki sence ne yaparsak neler, ne durumlarda da dişte, çocukların dişlerinde çürükler olabilir?
E, dişlerimizi fırçalamazsak, e, günü gününe e, doğru düzgün e, böyle fırçalamaya dikkat etmezsek, çok fazla şeker yersek, yemeklerden sonra dişlerimizi fırçalamazsak.
Evet, doğru söylüyorsun. Dişlerimizi fırçalamazsak, aşırı şekerli gıdalar tüketirsek dişlerimiz çürüyebilir. O yüzden çocuklara ne diyoruz? Dişlerimizi fırçalayalım ve de şekerli gıdalar tüketmeyelim.
Evet.
Değil mi?
Az tüketebiliriz ama çok tüketmeyelim.
Evet. Evet. Sonuçta birazcık çikolata, birazcık şeker yiyebiliriz. Az tüketebiliriz ama bir de onlardan sonra mümkünse dişlerimizi fırçalasak iyi olur sanırım.
Evet.
Şekerli gıdalar tükettikten sonra.
Evet.
Bir de tabii dişteki şekil bozuklukları var Eylül. Sence biberon ve emzik kullanmak iyi bir şey mi?
Hayır.
Günaydınlar. Ee, biberon ve emzik kullandığımızda dişte şekil bozuklukları olabilir mi?
Olur.
Evet, doğru. Biz de biberon ve emzik kullanımını çok fazla önermiyoruz. Biberon ve emzik kullanımı özellikle bir yaşından sonra devam ederse çocukların dişlerinde şekil bozuklukları ve yine <clears throat> diş çürüklerine neden olabiliyor. O yüzden de bir yaşından sonra çocuklarda e, biberon ve emzik kullanılmasının bırakılmasını öneriyoruz.
Evet.
Ee, başka evlerin bir de e, dişte şekil bozukluğu yapabilecek şeyler ağızdan nefes alıp verirler değil mi?
Evet.
Ee, çocuklar ne zaman ağzından nefes alırlar biliyor musun?
Ne zaman?
Burnu tıkalı olduğu zaman.
Aa, doğru.
Evet, burnumuz tıkalı olduğu zaman ağzımızdan nefes alıp veririz. Dolayısıyla geniz eti olan çocuklar da genellikle ağızdan nefes alıp verirler burunları tıkalı olduğu için. Onlarda da ağızlarda şekil, dişlerde şekil bozuklukları ve çürükler gene olabiliyor. Bu nedenle de buna da dikkat etmek gerekiyor. Eğer çocuklarda geniz eti varsa Eylül, onu da tedavi etmek gerekiyor. Çocuklarda geniz eti olunca genellikle çocuklar ne yaparlar Eylül?
Genelde ağızdan nefes alır.
Evet, ağızdan alıp verirler. Gece uyurken de genellikle horlarlar Eylül. Nasıl horlarlar? Evet, çocuğunuz horluyorsa, yani böyle yapıyorsa yap bakalım Eylül. Evet, o zaman çocuğunuzda geniz eti olabilir. Bu durumda bunun tedavi edilmesi gerekir. Değil mi?
Evet.
Evet, sanırım diş çürükleriyle ilgili her şeyden bahsettik. Dişte şekil bozukluklarıyla ilgili.
Evet.
Bir de tabii beslenmeye de dikkat etmek gerekir diş gelişimi için.
Evet.
Vitaminlerden hangi vitamin önemli olabilir diş gelişimi için sence Eylül?
Ee, bence e, D vitamini.
Evet, çok doğru bildin Eylül. D vitamini. D vitamini bak bugünkü gibi güneşli havalarda, o yüzden mümkün olduğunca e, çocuklarımızı çok fazla öğlen güneşine çıkarmadan kısa süreli güneşlendirebiliriz. on beş dakika, yirmi dakika D vitamini alsınlar diye.
Evet. Evet.
Bir de bebeklere zaten D vitamini damlası başlıyoruz Eylül'den biliyorsun bir yaşına kadar.
Evet, çünkü bebekler güneşe çıkamıyor.
Evet, bebekler güneşe çıkamıyor. Bir de yeni doğduklarında genellikle D vitaminleri düşük oluyor. O yüzden de D vitamini başlıyoruz. D vitamini de düzenli şekilde kullansınlar. Yine kalsiyum önemli. Kalsiyum nelerde var sence? Ne içerse?
Kalsiyum sütte.
Evet, çok doğru söylüyorsunuz. Sütte, yoğurtta, peynirde, kefirde, süt ürünlerinde, tereyağında kalsiyum var. O yüzden çocuklarımızı kalsiyum açısından desteklememiz, süt ürünlerini de vermemiz gerekir.
Evet. Bir de dişlerimize ve kemiklerimize dikkat etmek için fazla değil de bir yoğurt ve süt içmemiz gerekir.
Hı. Hı hı. Şart öyle, doğru söylüyorsun. Bir de tabii özellikle anne sütünü öneriyoruz. İlk bir yaşında, özellikle ilk bir yaşında hatta iki yaşına kadar mümkünse bebeklerin anne sütü içmesi oldukça önemli.
Evet.
Anne sütü içsinler bebekler. Çocuklara ne diyelim buradan? Sütünüzü için.
Evet.
Sütünüzü için, dişlerinizi fırçalayın.
Evet.
Tamam, sanırım bu kadarlık yeter Eylül. Hadi bay bay diyelim.
Bence.
Herkese mutlu günler.
Bay bay.
Bay bay.